Evet, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Şimdi 2023 yılını bitirmek üzereyiz. Bugün 30 Aralık, yarın son gün ve yarın akşam 2023 yılını yani ben yılın bitirilmesi demiyorum da dünyanın dönüşünü tamamlaması diyorum ki dünya her yıl bir yerden başlayıp bir yörüngede tam tur döndükten sonra aynı yere ulaşıyor. Peki her zaman aynı yerde mi? Dün öğrencilere de söyledim. Şimdi bir yıl değişiyor, evet, 23-24 olacak, evet, ama bunu dünya içerisindeki bu zaman kavramını işte bizden önceki insanlar bulmuşlar. Bu dönüşü tamamlayıp yeni bir dönüşe başlaması bizim için bir başlangıç. Ama dünya için geçerli bu. Bir gün dünyadan farklı bir yerde, uzayda ya da farklı bir gezegende yaşamaya başlarsa bu insanoğlu yılbaşını nasıl kutlar bilmiyorum. Biraz kafalarda soru işareti bırakmak için söylüyorum bunu. Öğrencilere de söyledim. Mesela Mars'a koloni kuruluyor. Mars'ın yılı, dönüşü, yılbaşısı dünyada yaşayanlar, işte Mars'ta yaşayanlar nasıl olacak? Farklı olacak tabii ki. Burada şunu belirtmek isterim. Evet, bir yıl, yani bir dönüş bitiyor. Bu dönüşte yeni bir dönüş başlayacak. Bu dönüşte öncelikle herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılarla dolu bir dönüş diliyorum. Tabii her yeni gün, yeni güneşin doğması, yeni hafta, yeni ay, yeni yıl yenilikler getirmesini temenni ediyorum. Ama burada illa bir şeyin yeni olmasından ziyade bence insanoğlunun olumlu bakmayı, karşısına çıkan her yenilikten yeni şeyler edinmesini ve beklemesini daha doğru buluyorum. O yüzden sizlere önerim şu: 2024'te küçük adımlarla neyinizi geliştirmek istiyorsanız, hangi yönde ilerlemek istiyorsanız, kendinize hangi vizyonu katmak istiyorsanız onun için küçük adımlarla mücadele edin. Kendinizi o küçük adımlarla geliştirin. Örnek vereceğim. Dün bir video çıktı karşıma, bir öğretmen arkadaşımız önerdi. O videoda şöyle bir örnek vardı. Siz kitap okuyorsanız diyor, Ve günde bir sayfa kitap okuyorsanız ve 2024 yılının ilk gününde bir sayfa kitap okuyun. İkinci gün %1 ilerletin kendinizi diyor. Yani bir kitap, bir sayfanın %1'i. İkinci gün, üçüncü gün ikinci günün %1'i ilerleyin. Yani her gün %1 küçük küçük minnacık adımlarla ilerletirseniz yılın sonunda ne kadar ilerlediğinizi matematiksel olarak bir tabloda gösterdiğimde hayretler içerisinde kaldım. İnanın bana nicel olarak bir sayıya vurduğumuzda bu ilerlemenin bize katacaklarını tahmin bile edemezsiniz. Hatta meraklı olanlar bunun hesabını bile yapabilir. O yüzden 2024 yılının küçük adımlarla hedefe, küçük adımlarla geleceğe, küçük adımlarla yapmak istediğinizi başarmak için adımlar atacağınız bir yıl olsun diliyorum ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.